CHP ön seçim için sandığa giden ve hiçbir partide kaydı olmayan çok kişi AKP üyesi olduklarını gördü. Benim sevgilim CHP üyesi. Oy kullanmaya gitti. Tabii ki Ekrem İmamoğlu için kullanmaya gittiğinde pek çok arkadaşı CHP üyesi olmayan arkadaşları CHP'ye aynı zamanda üye olmak istediklerinde AKP üyesi çıktılar. <laughs> Vallahi çıktılar, billahi çıktılar. Ben yalan söyleyebilirim. Nihayet benim mesleğim iş adamlıktan gelme ve gazetecilik yapma. Yalanlarım beyaz da olsa yalan söyleyebilirim. Benim sevgilim beyaz bile olsa yalan söylemez. 57 yıldır beraberim. Hiçbir gün bir kere bile, bir kere bile yalan söylediğine tanık olmadım. İki çocuğumuz da annelerine benzemişler. Ben söylüyorum abi. Ben zaman zaman yalan söylerim. Haber yalan yapmam. Asla. Asla yalan haber yapmam. Yalan bilgi asla vermem. Ama bazen fıkraları kendim yaşamış gibi, kendi başımdan <laughs> geçmiş gibi anlatırım. Onu da rahmetli yattığı yer nur olsun Orhan Boran abimizden öğrenmiştim. Orhan Boran abimiz de sahneye çıktığı zaman sanki kendi yaşamış gibi anlatırdı. Ben onu tanıdığımda, Orhan abi tanıdığımda herhalde 18-19 yaşındaydım. Yaklaşık ben de demek ki yani 60 sene değilse bile 55 senedir fıkraları, 56-57 senedir hatta fıkraları kendi başımdan geçmiş gibi anlatırım bazı olayları. Bazı ders verilmesi gereken olayları kendi hikayemmiş gibi anlatırım. İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum ama söylerim de öyle öyle olduğunu. Evet. Hasılı canlarım benim, sevgilim doğru söylediğinden emin olduğum için çok arkadaşı, hanımefendi arkadaşı CHP'ye üye olmak istediklerinde AKP üyesi olduklarını öğrendiler. CHP'nin 1 milyon 400 bin küsür üyesine karşı AKP'nin 11 milyon üyesi olduğuna inanmayın. Ben inanmayın diyorum. Ya ben diyorum. Abi isteye inanır, isteye inanmaz. Ama kayıtlı. Olabilir kayıtlı. İşte böyledir. Peki bundan AKP'nin ne faydası var? Çok faydası var. Bakın. 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu madde 60 tüzük madde 134.12'ye göre AKP üyelerinden üyeliğe girişte en az 1 lira, 1 lira en az o zamanlar 2002, 2001 yılında en fazla 5000 lira üyelik aidatı olarak ise aylık en az 1 lira, en fazla 1000 lira üyelik aidatı alınır. Giriş aidatı üyelik girişte bir kez, üyelik aidatı ise aylık veya yıllık olarak alınır. Giriş ve üyelik aidatının taban ve tavan miktarlarıyla ilgili olarak kanuni sınırlar vardır diyor. Şimdi canlarım, beni sürekli izleyenleriniz hatırlayacaksınız. Haberler olur televizyonlarda, gazetelerde. Halen pek olmuyor şimdi. Efendim AKP'li filanca bürokrat 7 yerden maaş alıyor. AKP'li bilmem ne meclis üyesi 7-8 yerden maaş alıyor. AKP'li bilmem ne işte başkanı 7-8 yerden maaş alıyor. 7-8 yerden. Ben ne diyordum? Arkadaşlar, Bakınız. O dediğiniz isimlerin hiçbirisi 7-8 maaşı kendi ceplerine koymuyor. Bunlar bir tek maaş alıyorlar. Bir tek maaş alıyorlar ama kallavi bir maaş alıyorlar. Yani en yüksek maaş hangisi onu alıyorlar. Eşleri de evliyseler eşlerine de aynı maaşı alıyorlar. Geri kalan eşi ve kendisi kalan 7 maaşı, iki kişinin 14 maaş yapar, ortak bir sandığa koyuyorlar. Sonra da o ortak sandıktan işte bu naylon üyelerin aidatlarını ödüyorlar. <laughs> Dedim. Ha soruyorum ya. Allah aşkınıza ya. Hepinizin namusundan eminim. Hepinizin dürüstlüğünden de eminim. Beni dinleyen ve sürekli dinleyenler bu konuşmalarımı çok net hatırlayacaklardır. Şimdi tam zamanı geldi. Söylüyorum. Bakınız. Efendim 11 milyon üyenin hepsi naylon değil. Ama not etmişim burayı. Demişim ki ezberimde şimdi kalmasın diye not ederek gelmişim. 11 milyon üye her yıl kişi başına 12 bin lira aidat yatırsa yıllık 120 milyar lira eder. Bu 11 milyon üyenin 7 milyonu naylon ise 7 milyonu üye başına yıllık 1000 lira aidat yatırsa hazine yardımı dışında AKP'ye yasal gibi görünen 7 milyarlık nakit kaynak girişi olur. Ve demişim ki peki herhangi bir müfettiş AKP üyeliklerinin bu aidatları kendi hesaplarından AKP'ye veznesine ya da AKP'nin banka hesabına yatırıp yatırmadıklarını inceledim. <laughs> Biliyorum yine içinizde AKP'li troller diyecekler ki hasiktir olanlardan atma bunları, kıçından uydurma. Ya de ki kıçımdan uydurdum. Mantıksız mı? Hayır soruyorum, mantıksız mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir hükümet, hiçbir iktidar, hiçbir yandaşına bürokrasideki aldığı maaşının dışında 7-8 maaş vermedi. Veremezdi de. Vermiş. Nasıl verdiler söylüyorum işte. Bir maaş kendilerine, geri kalan 7 maaş sandığa. Langırt köy sandığına. Oradan da çok büyük ihtimalle işte bu aidatları ödediler. Adam, kadın AKP'nin üyesi değil. Aidat yatırmıyor. Aidat yatırmazsa belirli bir takım sorumlulukları var. Parti o sorumluluğu getirmeleri için onlara ihbarname falan göndermeli. <laughs> Kimseye ihbarname gitmiyor. Neden? Yatıyor paralar. Mesela Hayrun Nisa Sarıgül mesela ya da Kırmızı Gül hesabına üye değil. Üye değil. CHP'li. Ama partiye üye olmuş gibi aylık 1000 lira taahhütte bulunmuş gibi her ay 1000 lira ya da yılda 12 bin lira yatırılıyor.
He, efendim? Efendim? <laughs> Ya AKP'den bahsediyoruz ya. AKP'den bahsediyoruz canlarım ya. Evet. 45 dakika oldu. Yani benim de zannediyorum sürem doldu. Şimdi Ferit'le beraber bu programı yaparken ben Ferit de konuşuyor. Ben o Ferit konuşurken, yorum yaparken dinleniyorum. Şimdi tek başıma ve galiba biraz tempolu yaptım değil mi? Bilmiyorum tempolu oldu mu? Sağ tarafa hiç bakamadım. Birkaç dakikada da sağ tarafıma bakayım. Yani sorularınıza bakayım ama en önden değil, mecburen en sondan başlayacağım. Yani sonlardan başlayacağım bakmaya şöyle kısaca. Saç Nair 8500, 8753 ülke gitti, son durak halk birleşmeli. Kürt ve Türk bu ülke kalmayacak, bataklığa döneceğiz. Suriye, Afgan, Filistin derken perişan olacak. Yani tabii temennisini söylemiyor. Ama bence doğru şeyler söylüyor. Erdoğan sayesinde soğan ekmekle doyuyoruz <laughs> elhamdülillah. Harpo Gopiti. <laughs> Yani <laughs> demek karnı doyuyor. Bir Denizli milletvekili demişti değil mi? Kuru ekmek yiyoruz dedi. Ama demek ki dedi, buluyorsunuz ki yiyorsunuz. O milletvekilinin Allah belasını versin inşallah. <laughs> Ulan şerefsiz. Sen yesene kuru ekmeği de doy bakalım. Geri zekalı pis pezevenk. Bozacağım abi ağzımı. Böyle heriflere küfür etmediğim için <laughs> siz yine de beni karşılayın. Basarım küfürü. Ben rahmetli Necdet Bayraktar'ın oğluyum. Babamı götürürdüm böyle bazen zaman zaman şehrin valisiyle falan işte ileri gelenleriyle falan sohbet etsin, tanışsın diye de <laughs> onlara küfür ederdi. Çok severdi. Rahmetli Kenan Paşa'mız vardı, Kırklareli valisi. Askeri dönemde vali olmuştu. Benim kayınpederimin de askeri mektepten asker arkadaşıydı. Harp okulundan asker arkadaşıydı. Giderdim selamını götürmeye. Babacığımı da götürdüm bir kere, dedim ki baba aman ha valinin yanında küfür falan etme. Baba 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 baba. <laughs> Vali Necdet Bey dedi bütün köylere dedi kahveler, kıraathaneler var diye dedi. Gerçekten kıraathane yaptım. Hepsini kitaplığa çevirdim dedi. İyi yaptın dedi, amına koduklarımın hangisi gidiyorlar ki dedi. <laughs> Kitap okuma. <laughs> Vali koltuğundan kalktı. Geldi babacığım sarıldı öptü. Yaşa be Necdet Bey dedi ya. Vallahi helal olsun. Yani ben öyle yapmasını da bilirim ha. Yapmıyorum. Ya yeri gelince onu da yaparım. Ha, söyleyeyim şimdiden. Ya. <laughs> Canlarım ya. <laughs> E-Devlet'ten baktım şimdi demiş Fatih Ak. Herhangi bir siyasi parti üyeliği yok çok şükür. İyi sen yırtmışsın Fatih. Nedim Bitken adliyeye gidip dilekçe verip istifa ettim. Ekran resimleri çektim. O devlete parti ismi de silinmişti. Gıyabında gene üye gösteriyor AKP. İşte bu yani ya. Niçin? Söyledim.
Kaynak bulmanın yolu, yasal kaynak bulmak. Üye aidatları ve hazine yardımları. Bir en yasal gelir kaynakları. Üye aidatlarına hiç kimse itiraz edemez. Ama şüphe da somut şüphe bir müfettişliğin grubunun görevlendirilmesi lazım da kim görevlendirecek? Ama iktidar değiştiğinde yazın bir tarafa Memduh Dede demişti dersiniz. AKP'nin bütün üye kayıtları tek tek soruşturulacak. Banka hesaplarına kadar. Hepsine. Aa, yazın bir tarafa ya, iddia ederek söylüyorum. Göreceksiniz. Ben de göreceğim tabii, merak etmeyin. Sağlıklıyım ben. Daha da iyi olacağım. Derya TR demiş ki bıktık dede gitmiyorlar ya. Ya Derya, demokrasi var her şeye rağmen, her şeye rağmen. Bizim için her şeye rağmen biz demokrasiyi korumakla mükellefiz. Aksi halde sokaklara ellerinde sopalarla düşen bir grup olursa, ya provokatörler hariç, o milyonlardan bahsediyorum. Olağanüstü hal ilan ederler. Süresiz hal ilan ederler. 3 ay ederler. 3 ay sonra bir daha uzatırlar falan. Olağanüstü hal ilan ederler. Bakkala gidemeyiz. Bakkala gittiğimizde şuradan bana bir su ver demeye kalksın zaman vay efendim sen Erdoğan'a hakaret ettin diye alır götürülür. Eğer su demiş o su kısmı kılar, silerler Erdoğan diyecekti derler. Derler, yaparlar. Onun için aman he, aman demokrasiden ve hukuktan caymak yok. Pes etmek de yok. Ha benim için en doğrusu evet, erken seçim Erdoğan'a meşruiyet kazandırmaktır. Bir kez daha meclisten erken seçim kararı alınırsa erken seçim kararını meclis aldığı için Erdoğan seçime girer. Kalıbımı basıyorum. Şuraya kalıbımı basıyorum. Bu Erdoğan erken seçim dedikleri seçime katılırsa ne yapar eder? Bu seçimi bir daha kazanır. Ha üstüne basarak söylüyorum. Sabır, sabır, sabır. Acele giden ecele gider. Bekleyeceğiz abi, bekleyeceğiz. Ha efendim belki de emri hak vaki olsun bekleyeceğiz ama bekleyeceğiz. Bu ülkede demokrasiyi yaşatmak istiyorsak sabırla bekleyeceğiz. Faizler yıllık %50'ye çıktı. Bankalar 1 milyon lirası parası olana bizim yok. Vallahi yok, billahi yok. Bulursanız alın sizin olsun. 1 milyon lirası olana ayda %4,5 faiz veriyor. 1 milyon liraya 45 bin lira. Hadi biraz vergisi kesiliyor. 38-39 bin lira.
Bir ayda. Bir ayda 1 milyon lirası olanı. E peki 1 milyon lira birisine mevduat faizi veren bir banka bu parayı satmaya kalkarsa kaça satacak? Kaç faize satacak? Yıllık %75-80'e satacak. Hani ekonomi çok iyiydi? Ya ne iyisi ya? İki tekerlekli bisiklet döndürdüklerini anlata anlata bir hal oldum. İki tekerlekli bisiklet. Durdukları an düşerler. Durdukları an iki tekerlekli bisikletin üstünde kalamazsınız. Düşersiniz abi. Bunlar da onu bildikleri için sürekli bisiklet pedalı çeviriyorlar. Devletin batmayacağını, iflas etmeyeceğini de biliyorlar. Gerektiğinde basıyorlar parayı. Erken seçime giderken basacaklar parayı. Seçime 3 ay kala karar alacaksın. Bütün emeklilere, emeksizlere, herkese dağıtacaklar bol, bol keseden parayı. İsterseniz seçim kazanın kardeşim. Seçimden sonra bir geleceksiniz, iğneden ipliğe her şeye %100 zam. Sonra rahmetli Ecevit'in 1978-79'da yaşadıklarının daha beterini yaşayacaksınız. Başka yine rahmetli Ecevit'in 1999'da başbakan olduktan sonra yaşadıklarının bin beterini yaşayacaklar. Türkiye'de bir daha CHP diye bir parti kalmayacak. AKP eğer yaşıyorsa Erdoğan bir daha 130 yaşına kadar yaşarsa 130 sene, 130 yaşına kadar Cumhurbaşkanı olarak ve bu yetkilerle devam edecek. Hadi buyurun. 2 sene daha sıkmayın kendinizi, erken seçime gidin. Gidin abi. Gidin abi. Benim için problem yok ya. Bana ne ya? Allah Allah. Ben de en kötü ihtimalle ne yaparım sonunda? Ulan derim bunlar hiç kafalar çalışmıyor bu CHP'lerin. Mehmet Ali Çelebi gibi döneklerin yaptığını yaparım. O ne o Hulki Sönmez neydi o Hulki sakallı, keçi sakallı. Hulki'nin yaptığını yaparım abi. Allah Allah. Dönerim giderim ben de. AKP'li olmam canım, asla olmam ama AKP'yi de tenkit etmem abi. Elle gelen düğün bayram derim. Otururum. Rahatıma bakarım. Bakarım abi. Ama bu ne ya? Bu ne ya? Özgür Özel'e destek veriyorum. Destek veriyorum ama hangi Özgür Özel'e destek veriyorum? 2028'de seçimlerin yapılmasını arzulayan, bunu garantiye alan Özgür Özel'e. Eğer Özgür Özel bu sene seçim kararı aldırır ya da 2026 senesinin Mayıs'ına seçim kararı aldırırsa şerefim üzerine yemin ediyorum ki CHP'ye oy vermem. CHP'li adaya oy verirsem namerdim. Vermem abi. Ama zamanında yapılacak bir seçimlerde canımla, canımla, malımla, mülkümle varsa her şeyimle beraber iktidarın yeni bir cumhurbaşkanı teslimi için, emaneti için çalışmaya hazırım. Bu da yine bir şeref sözü olsun şimdiden canlarım. Evet. Bu kadar. Her zamanki gibi hepinizi çok sevdiğimi söylüyorum. Sevgi varsa insan var. Sevgi yoksa ortada da insan yok demektir. Çünkü dünyada sevgi dediğiniz şey, sevgi, bakın tekrarlıyorum. Sevgi.
Sadece canlılardan insana verilmiş bir duygudur. Ama dede köpekler de seviyor. Köpeklerinkisi sevgi falan değil. Gayri iradi, onların kendi genlerinden gelen bazı yaklaşımlar. Kedilerin ya da diğer hayvanların. Onlara şefkat gösterirseniz onlar da size şefkat gösteriyorlar. O kadar. Başka size nasıl bir sevgi paylaşabilirler sizinleki? Ama insanı insan yapan sevgidir. İnsanı insan yapan vicdandır. İnsanı insan yapan adalet duygusudur. İnsanı insan yapan gerçekten temiz ahlaktır. Ben dinle işi olan birisi değilim. Ama ben şunu iddia edenlerin galiba edenlerden biriyim. En önde gelen değilim elbette tabii. 1400 yıldır pek çok bunu iyi İslam felsefesini savunanlar var. Dediğim gibi rahmetli Cemil Meriç tam bir gerçek bir İslam filozofuydu. Yani İslamiyet'i bir felsefe olarak kabul etmişti. Hazreti Muhammed'i de bir filozof olarak kabul etmişti. Peygamberden önce bir filozoftu. Ahlakı, sevgiyi, dostluğu, kardeşliği, barışı, adil bir ücret, gelir dağılımını savunuyordu. Kölelik kötüydü sadece onun döneminde herhalde. Onu da sonra kaldırdılar diye biliyorum. Kaldırmaya çalıştılar, olmadı. Neyse. Ama İslamiyet bir felsefe olarak kabul edilmeli. İslamiyet. Çünkü ben İslamiyet'te felsefe olarak kabul edilmesi gereken pek çok felsefi düşünceyi zaten kabul edenlerin başında geliyorum. O ayrı bir şey. Yaratana inananlardanım ben, biliyorsunuz. Ha benimle buna rağmen kavga ediyorsunuz kimileri. Edin abi. O da sizin <laughs> düşünceniz. Ne diyebilirim? Ama ben her şeye rağmen onları da seviyorum. Hepinizi seviyorum. Ve diyorum ki lütfen enseyi karartmayın. Lütfen bu gençler var ya, bu gençler ve onlardan sonra gelecek olanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelecekteki garantileridir. Endonezya Devlet Başkanı'nın bugünkü mecliste konuşması bütün sokaklara asılacak kadar değerli bir konuşmadır. Atatürk'ten sapanlar aynı zamanda sapkınlık yapanlardır. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından sapan cayanlar, onları yok edenler, o üniversitelerinde balta vardı diyen geri zekalı bakan gibiler bu ülkenin geleceğini çalanlardır. Onların hepsi en yakın zamanda siyasi mezarlığa gömülecekler. Siyasi mezarlığa, başka türlü değil. Siyaseten yani. Enseyi karartmayın. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.